Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat ashab-ı Destur. Ve inşallah fazla sen Muhammed aleyhi. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Festakim kema emirtu ve men tâbe ma'ak. Sadakallahu azim. Bu Hud suresinde ayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem benim sakalımda ağarttı beni dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hani bu küçük ayet gözüküyor ama bütün insanlık için en mühim şey olan şeydir. İstikamet dedi, doğruluk. Her şeyde doğruluk, yaptığın işte doğruluk. İnsanların muamelede doğruluk. Şimdi şeytan insanlara doğru yapınca çok şey kaybediyorsun. Onu bırak, sen eğri büğrü işler yap, daha fazla kazanırsın diye bütün insanları kandırmış. Bu şeytanın oyunudur. Onun için onu yapan insan istikametten ayrılan hiçbir şeye faydası olmaz. İstikamet olunca Allah Azze ve Celle'nin inayeti üzerine olmuş olur. Bereketi üzerine olmuş olur. O kötülükten, dolandırıcılıktan, yalandan kazanacağını bin katını daha fazla bereketle kazanmış olursun. Onlar ister eğri bir yollardan kazandığın şeyleri hiç sana fayda olmaz. Zarardan başka şey olmaz. Çünkü hem yalan, yanlış şeyler yapıyorsun, hem insanlara kendine zarar vermiş oluyorsun. Her birisi öteki insan birbirini görüp bu uyanıklıktır, bu akıllı işidir. Bunu yapınca kazanır. Öteki ahmak gibi insanlara doğruluk yapma gerekmez onlara yapılan bu muamele, doğruluk bir fayda getirmez. Halbuki Allah Azze ve Celle onu emrediyor. Doğru olun, doğru yoldan sapmayın, doğruluktan ayrılmayın.
Onu yapın ki bütün insanlık fayda görsün. Onu yapmayınca işte dünya halimiz olduğu gibi insan önündedir. İstikamette olan çok az insan var. Mühim değil. Bütün insanlar yoldan çıksa, istikametten ayrılsa, sen onlara tabi olman şart değil, farz değil. İlla onlar gibi olmana gerek yok. Sen Allah Azze ve Celle'nin dediği emri yerine getir, başkasına bakma. Herkes kendine mesuldür. Onun ahirette sevabı da günahı da onun boynunda olur. Allah muhafaza etsin. Allah istikameti ayırmasın hepimizi. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.